Abdullah'ın yine ne olmuş lan? Kestiler mi?
Ben de Ha.
Tel falan mı?
Ben de tabureyi taşıyorum. Boyacı boyacı. Birkaç ayakkabı boyadık. Yani 2 sene yanında kalmışım. İkinci ayında. Oturun dinlemek şimdi.
Bura güneş, burada dinlene.
Nerede?
Bura güneş, burada dinlene.
Burada dedik ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Zimbet Yaylası'ndan herkese selamlar. Daha Zimbet'e varamadık gerçi de. Bel başındayız. <coughs> Yokuşu tehlikeli yere atlattık. Göçe geliyoruz dostlar. Şöyle göstereyim, yaylanın dağları göründü. Allah kısmet ederse yarın
Şu suyumu koyayım buraya.
ikindi obadan çıkacağız. Şurada şu gördüğünüz katıranın dibinde yatacağız.
İçiyorum ben.
Allah nasip ederse.
Bu soğumuş ya.
İnşallah videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar.
Hırkalar falan var, biz onları bırakacağız.
Amca durumlar nasıl?
Durum yapalım bir oçuk oturum.
<laughs>
Şimdi durum zamanı mı?
Tabi durum zamanı.
Ah, şunu şuna koyalım.
Hey! Salim amca kekik mi topluyor orada, adaçay mı topluyor? Gelmedi, bir şeyler diyor, anlamadık. Devam edelim. Gençlik.
Devam edelim biraz. Bozok diye şey etmediydim ya.
Yayla çayı var mı başka oralarda?
Var ya. Davar geldi mi yer.
Yer.
Ben bunları neyse böyle koyuvereceğim.
Davarın ön sıra gelir toplarsın.
Davarın ön sıra nasıl geleyim burada? Ama davar şuradayken ben Şunu deleceğim, koyuvereceğim.
Dedim ya.
Altına koyuyor, güneşte yanmaz.
Deleceğim ama poşeti havalansın.
Hırkaların üstüne atıver, yanmaz.
Gelmiyor mu poşeti?
Del del.
Dersen del de hırkalar.
Nerede bu şeyler?
Taşın altında bak orada.
Ha, şurada.
Evet. Göç yolları.
Telloğulları selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam Seferoğulları.
Telloğulları kaldı.
Bayındırlıoğlu Kirpit Bey'in kervanı.
Maşallah maşallah. Uğurlar olsun.
Eğer bereketini sağlayayım.
Aleykümselam.
Yanını kırmazsam enişteme
Hayırlı yolculuklar olsun.
Hepimize inşallah.
Kaç çocuk kaç.
Bana bak.
He?
Dayayı bir salarım şimdi sana.
<laughs> Tabi tabi.
Kervanı. Bana bak.
Mehmet şu kümes ne?
Bir salarım buraya kalırsın bak.
Kedi mi?
Hacı abi emekliye ayrılmışsın. Emekliye ayrılmışsın sana.
Yeğenim ondaki ne? Tavuk. Tavuk mu?
Kedi bir de oğlak mı yazmış mı bir şey var.
Hadi.
Adamlar nasıl hayvan sarmış? Nereye şeye yazmış?
Boş adam şu. Var ya şu bir yer bir boş.
Evet dostlar, yaylaya geldik. Sonunda şükürler olsun. 2,5-3 saatlik yol sonunda. Gelirken Salih eniştenin göçüne rastladık. Davarı şuradan gitmiş. Bu taraf neresiydi Mehmet?
Kuyumcu Gediği tarafı.
Kuyumcu Gediği tarafından gitmiş. Yükleri, eşyaları kervanına denk geldik. Onu izlediniz. Kısmet olursa inşallah yarın biz de ineceğiz.
Hemen şeye başlama ya.
Ne yapalım amca ya? Bana malzeme lazım biliyorsun. Amcam yolda gelirken topladığı kekikleri ayıklıyor dostlar.
Ula bak koyarsın.
Yayla kekikleri.
Ulan zaten kekik kekik derler millet, üşüşürler başıma.
Vallahi kekik isteyen kusura bakma gelsin yaylaya amca.
Dur şimdi.
Davarda tuz yemiş biz gelmeden önce. Kuyuya geliyor orada. Güneş de geldi tam şey ama.
Her şey bu suratta olur işte bak.
Kuyunun yanına gidelim. Şurada mal ne şey makbule. Bir tane ayağı kırık geçi var, yarın nasıl gidecek diye. Ferhat onun için geldi. Hasan dayının geçisi. Bir tane de Yunus Emre'nin yazmışı var arkadaşlar.
Aksıyordu.
O da şeye düşmüş. Taş arasına düşmüş. İşte bu. Daha önceki videolarımda çekmiştim.
Elindeymiş ki bu epey şey.
Bu Görpe'nin annesi.
Hangisi şey mi?
Bunun annesi işte.
Ha.
Güzel.
Çok da
Ne oldu annene senin?
Ferhat kovayı al da şu ağaç tekneye su döküver abi öbür tekneden. Kurtlu!
Kaçın lan?
<laughs>
Oğlum bir dur la yam yam.
Ne oldu bakayım, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ay benim kabışım teberim gel.
Ne var lan? Ne şerefsiz ne var?
Ferhat, bana ver lan şey al gel.
Neyi?
Keser al gel.
Nerede? Evin önünde mi?
Evin önünde.
Koptu mu?
Mert çek oğlum. Gel bak. Kurban çabuk mu üstüne çıkmış mı?
Zincirde koptu tulumbanın.
Hadi önce tersise bilme.
Amcam çevir bakayım.
Çocuk aynı çıktığı gibi şeye neydi o boruya soktu.
Getirin bir takalım.
Lo.
Ya kadına şurayı sıkı verin bir. Bir çekelim, çekmezse döndürüyor insan.
Böyle gidecek.
Bak getir bana şunu da. Mehmet.
Dur.
Şurayı sıkıştıralım.
Abi onu kaldırman lazım.
Hadi kaldır şurayı tut.
Boruyu az kaldırman lazım.
Dur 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 bana ver.
Tut sen şurayı.
Ver amca sen de bana onu.
Bırakayım mı? Hangi?
Senin ucunu ver. Sen Oy.
Benim ucunu mu? Niye
Siz bırakın. Dur şimdi. Mehmet sen vidayı al.
Ben elini çek. Sen bir daha elini çek şöyle ben devirem bunu. He.
He.
Tamam yeter dur.
Değil mi daha?
Fazla da kaldırma lan, fazla kaldırmış.
Deneme aşaması bu.
Aha. Deneyelim bakalım. Kimin eşeği çıkacak?
Kimin eşeği akıncı olacak?
He.
Amca sen şunu tutuyorsun değil mi?
Şey, tutuyorum amca. Ben de tutuyorum. Yardım ediyorum sana. Hani bende fazla yük yok ama.
<laughs> Hani saplaya. Şimdi saplaya getir lan.
Saplaya takarız daha zincire eklemedik.
Ya zincir eklenmedi ya.
Az daha çekmemiz lazım.
Dur daha, dim daha çek.
Ulan Mehmet sık şu domuzu gayrı.
Dim daha boruyu çek yukarı.
Bırak şunu bana bırak.
Hı. Salma amca. Zincirle kuyunun içine gidersin bak.
Zaten gayrı kalmış.
Salmam salmam. Ben az koyuvermem lazım. Aslında boru düzelmesi lazım şöyle.
O zinciri bırakınca düzelir ya. Zincirden kasıyor herhalde.
İşte zincirden kasıyor. Az salıvereyim dedim de.
Koyarım mı?
Ters gelse iyi.
Daha sıkacaksın amcam, daha sıkacaksın. Bunu.
Yetmez yetmez, boru yetmez oraya.
Önce tersi değilse. Ya bu ne be?
Geçen de ben de yaptıydım öyle. Ben tam yapışmışmışım ama.
Şey.
O oldu sana. Köyden çıkaramadım mı? Köyden çıkaramadım bunu. O oldu sana.
Şimdi nedenle buradaydık böyle.
He.
Amcam bizi çıkaramadı belki.
Elektrikliye de o durmaz ya.
Ver bana getir.
Zaten amcam çıkaramaz.
Getir bana.
Amcama kalsa öğlenden sonra sıcakta kaldım.
Geçir bana zincir.
Dur dur dur.
Şey yapacak diye cuma namazına halen gitmedim. Beni götürecek diye.
Mala da bir vuralım malı.
Amca getir ben orayı buraya.
Şu avuç tahtayı ver şu.
Şimdi nasıl getireceğim bu kadar.
Gelmem.
Ne?
Şey yapıverin.
Asıl.
Bir tane tamam.
Sen bırak ben çekeyim.
Asıl geldi.
Asın bana mı?
Gelmiyor. Geldi geldi asıl.
Geldi geldi.
Geldi mi? Ne öyle? Bak bana şöyle şimdi.
İşte onların civataları.
Buz gibi doğru.
Doğru, bana doğru gibi geldi de.
İnşallah doğrudur da.
Eğer doğru. Önceki tersi değilse bilmem.
Dur şurada tel varsa tel vuralım. Şuradan biraz tel kopar gel.
Ona vuracağız, onu da şey olur.
Al sana tel.
Dur bak şey yapma onu çek.
Oğlum dur bu şey ya.
Keten.
Onu tutsun, ondan sonra bağlayacağız seninle.
Ketenin de faydası yok öyle.
Ama o keten öyle olma.
Keten tutmaz onu ya.
Amcacığım onu dişlerine sarman lazım keteni.
Olamaz iyi kötü be.
Anla mesele ben.
Yok amcacığım yok. Onu keteni.
Bence de tutmuyor onu zaten.
Şuradan bir
Meselelerle de.
Evet.
Önce ters geldi.
İyi işte.
İyi, çıkar şeylerini. Çıkar şeylerini amına kesin.
amcam geliyor bana.
Yeter yeter. Havasını getirsin.
Ne yaklaşıverdiler ya.
Dur bakayım.
Bir de ters.
Zaten şeylerin şeyinden belli.
Aynı taktığın gibi koydun ya.
Bir de ters ters şey olacaktı şimdi.
Getirmedin mi?
Geçen getirdim hiç sırtıma sokmadan geri götürdüm. Niye ağırlık yapsın? Dedim ama
Şimdi birazdan giyecek arasını buralarda.
Soğuk oluyor mu?
aramayız da.
Zobayla çıkarmadan şuralarda yakıvereyim diye.
Of.
Türk gençleri.
Olmadı.
Hadi hadi ben yüklesem götüreyim.
Kaçacak mıyım ben elimizdeyse?
Dur la. Ben dayağı veren kelderim. E haydi daya. Uyan. Çok güzel oldu.
Hiç de güzel olmadı da.
Düşmez diyorsun o güzel. Ben onu kendim kaldırırım ya. Yürü be! Oo, ulan papaz.
Ben ona şu geliveze vurla ondan yapıyorum.
Evet, ver ben tavsiye gel.
Ha, arı kemere mi gidecek? Hı, böyle.
Şöyle.
Çüş.
Onun canı yokmuş bu hayvan eğer şimdi ora.
Şey var ya.
Besler abi.
Siler var ya.
Çüş.
Ters aldın.
Çüş.
Bunu ben zille şöyle alacağım. Evet ama.
Tamam. Kurban olayım.
Şey boşta kaldı zille. Devirmez de. Bir seyir defeci var kadar.
Tarayı alalım da. O kadar dallarını keselim.
Çüş.
Az daha zille şöyle alacağım.
Bir şey olmaz bu ya.
Çıkmaz da bir şey olmaz da.
Çıkmaz çıkmaz.
Bu da olacak sakın.
Aman ya. Ya bilmiyorum gitti.
Eh.
Bunlar da ne güzel çekildi.
Evet dostlar.
Hayır buradan ne öğreneceğiz? Sen buradan ne öğrendin lan?
Allah'ım şimdi geldi.
Katırla peynir derileri vardı. Kışın yemek için kattıkları peynirler bunlar. Peynir derisi. Köye inileceği için davarla şimdi güze kadar burada karlıkta duracak deriler.
Güzel güzel.
Düdene getirdik. <laughs>
Bir tane sakın ha gösterme dayı.
Şöyle aşağı doğru.
Güzelini gösterme kendine çıkarlar derler ya.
Nereden bilecekler yerini be?
La.
Ne de sabah olur ya.
Lan kaç kafana taş düşecek.
Bura bayağı bir sarp. Şimdi kapatmak zorundayım.
Şuna
Evet arkadaşlar, karlığa indik.
Zaman hayvan ama karı yüklettiler. Bir çıktım atı verdim ben de.
Bu sene kar yağmadığı için karlıkta kar yok ama. Şöyle gösterelim. Burası bayağı dik.
Allah ilahi.
Onu da şuraya getir.
Bunu Kemal'ın onun koca hatırlar atlattı. Ta öteye kadar.
Sen biliyor musun o adamı?
Kimi?
Karnalı'yı.
Ben ne bileyim ya.
Kaç senelik vardır?
Öyle derler.
100 yıllığı geçik midir?
Yok canım bu kadar da yoktur daha herhalde.
Vardır o zaman. O attıysa.
40 binlik bile geldi 80-90 ya.
40 bin lira sor bakalım. Daha baban kaç senesinde öldü dedi. Ne bileyim ben. Neden dese baban da Karlı abi dayaklıymış. Öyle durup ondan sonra herhalde. Bunlar Kemal'ın onun koca atır getirdi. Bunu da ta şeyden omuzumuza getirdik. Şu arpardık. Çiftelerinin yanından şeye kadar Bekyata'nın yanına kadar İremazan'la ikimiz getirdik. Kim dedi Cenab-ı Abdüllah, oradan bu yana Hüseyin'le babasımız var değerli.
Bak şu ara yerde buz mu var bilmem ne.
Nerede?
Buz mu?
Ha, bak o beyaz şey ne oradaki?
Yok canım.
Bak. Aradaki beyazlık ne?
Güneş vurmuş ya.
Güneş değil orası.
Buraların bozmalı orada ya.
Taş parlıyor Mehmet.
Taş.
Tuz taşı gibi bir şey. Hani öyle parlak taş var ya.
Su var o zaman orada su.
Olabilir. Terlemiş zaten taş.
Damlıyor zaten köşelere.
Damlıyor.
İpini kaçtın lan.
Elimde.
Bak.
Mete geri götürme.
Derin yanıyor.
Yanmaz korkma. Heh. İnşallah.
Yapay ile.
Sıçtı mı görüyor demiş. Gel.
Evet dostlar. Yayladan topladığımız yayla kekikleri bunlar. Mis gibi kokuyorlar. Şöyle. Arkadaşlar bunları toplayıp götürüp köyde temizliyoruz böyle. İsteyenlere sipariş olarak veriyoruz.
Siparişler parayla.
Tabii canım, su bardağıyla mı satıyorlarmış ne o, yanlış hatırlamıyorsam.
Bardağı 10 liraymış.
Geçen sene bardağı 10 lira mıymış?
Ben bilmem kaç lira.
10 liraymış. Geçen sene ablamlar 10 liraya satmışlar. Toplaması da çok meşakkatli
Hangi topladım?
diyemedim de.
Hangi topladım ne bileyim.
Efendim amca, amcam da orada topladığı kekikleri ayıklıyor.
Ne yapıyorsun lan? Uğur bak.
Ahmet de buna arıcılar da çok kızıyor.
Silerim bak seni. Çıkarırım şeyden.